Selamlar, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Nasıl geçiyor günleriniz? Birazcık yorumlarda bahsetsenize nasıl geçiyor bu günler? Sizi nasıl etkiliyor gökyüzündeki durumlar merak ediyorum. Ve şimdi dört Ağustos'ta on iki derece Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay hakkında konuşmak için buradayım. Bir bakalım bu yeni ayın enerjisi ne olacak? Bu dönemde gökyüzü aslında bizi birazcık cesur adımlar atmaya davet ediyor. O yüzden cesur adımlarla adım atacağımız bir haftaya giriş yapıyoruz da diyebiliriz. Şimdi hep birlikte bu yeni ayın bize neler getireceğini detaylıca bir göz atalım. Şimdi öncelikle bence bu yeni ayın mesajı kalbinin sesini dinle olacak. Aslan burcu yaratıcı enerjisi, liderlik yetenekleri ve kendine güveniyle bilinen bir burç. Yeni aysa yeni başlangıçları temsil eder. Bu iki güçlü enerji bir araya geldiği zaman hayatımızda yeni sayfalar açmak, yaratıcı projelere adım atmak, kendimizi ifade etmekle alakalı güzel zamanlara girdiğimizi gösteriyor. Kendimizi ifade etmekle alakalı belki Merkür Retro'dan dolayı birazcık bu kısım bulanıklaşabilir. Daha doğrusu bazı böyle pürüzler çıkabilir ama yine de bu enerjiyi veriyor. Bu yeni ayda kalbinizin sesine kulak vererek kendinizi hangi alanlarda daha fazla göstermek istiyorsunuz? Hangi yeteneklerinizi ortaya koymak, hangi hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsunuz? İşte bu yeni ay tüm bu sorulara yanıt bulmanız için cesur adımlar atmanız gerektiğini söyleyen bir yeni ay olacak. Fakat burada hemen bu yeni ayın ay menzilinden bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle ay menzili nedir? Bundan bahsedeyim. Ay menzili ayın yörüngesinde aslında hareket ederken geçtiğinde yirmi sekiz farklı bölgeyi ifade ediyor. Her bir menzil belli bir burç ve dereceler arasında kalıyor ve bu bölgelerde farklı enerjiler ve etkiler taşıdığına inanılıyor. Eski astrolojide, Arap astrolojisinde kullanılan aslında bir yöntem. Ayın bu bölgelerden geçişi sırasında da işte bazı şeylere başlamak iyi olmayabilir, bazı şeyleri yapmak iyi olabilir gibi konular buradan bakılıyor aslında. O yüzden şimdi yeni ay, yeni şeylere başlamak güzel, hadi yeni bir şeyler yapalım diyoruz ama bakalım bu ay menzili bize neye dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Bu da çok önemli. Şimdi Tafra menzilinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu Aslan Burcu'nun on iki derecesinde oraya denk geliyor. Yani Tafra menziline denk geliyor. Özellikle arkadaşlıklar ve dostluklarla alakalı dikkat etmemiz gereken bir dönem olduğunu gösteriyor. O yüzden Tafra menzilindeki yeni ayda arkadaşlık, dostluklarla ilgili bazı zorluklar gelebilir veya bunlarla alakalı yeni bir şeyler yapmak her zaman da iyi olmayabilir. Yanlış anlaşılmalar, anlaşmazlıklar, hatta belki ihanetler olabilir. O yüzden bu dönemde dostluklarla alakalı konularda birazcık daha tedbirli olmakta fayda var. Mesela güvenmediğiniz kişilerle önemli konularınızı paylaşmaktan kaçının. Güvenmediğiniz insanlarla belki yeni bir işe başlamayın bu dönemde. Böyle yaratıcı projeleriniz, hani Aslan Burcu'nun temalarını temsil eden şeyleri de arkadaşlarınızla hani ortak bir iş yapmak istiyorsunuzdur.
Bir borç vardır, bir alacak vardır, işte mali konularda bir durum vardır. Bunlara ekstra dikkat edin ki aslında hani evet yeni şeye başlayalım, yeni olsun, yeni yapalım, güzel diyoruz ama bu menzilde de bunlara özellikle dikkat etmek gerekiyor. Tafra menzilinin getirdiği bazı zorluklarla beraber geliyor aslında. Bu yeni ay arkadaşlıklar, dostluklar, sanatsal çalışmalar ve finansal anlamdaki konularda çok daha dikkatli olmamız gereken, bu konularla alakalı yeni başlangıçlarda daha dikkatli olmamız gereken bir dönem olduğunu gösteriyor. Aslında şöyle kısaca ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu böyle olumsuzları hani söylemek değil ama bu yeni ayda yeni bir şeye başlamayın mümkünse. Çünkü bu yeni ay yeni bir şeylere başlamak için o kadar uygun değil ki. Yani Merkür Retro'ya giriyor ve Merkür Retro'ya girmeden hemen önce durağan pozisyonda olur ve bu durağan pozisyonda olması durumu da tam bu güne denk geliyor. Yani yeni ayın olduğu günde Merkür durağan durumda olacak. Bu iletişim ve zihinle alakalı bazı dikkat gerektiren durumlar yaratabilir. Merkür nedir? Zihin, iletişim, bilgi alışverişi, seyahat, ticaret bunlarla alakalıdır. Merkür'ün durağan durumda olması bu alanlarda bazı gecikmelerin, yanlış anlaşılmaların, aksaklıkların yaşanabileceğini gösteriyor bize. Özellikle de yeni ayın enerjisiyle yeni başlangıçlar yaparken bunlara ekstra dikkat etmek gerekiyor. Neye dikkat etmeliyiz? İletişime, planlarımıza, projelerimize, teknolojik cihazlarımıza, iletişim araçlarında yaşanabilecek sorunlara. Yani Merkür'ün durağan olduğu bu durumda iletişimde, planlarda ve teknolojilerde aksaklıklar olabilir. O yüzden bunlara ekstra dikkat etmekte fayda var. Yani yeni bir şeye başlama girişimimizde de aslında bunların hepsini içinde barındıran enerjiler olduğu için yani bu yeni ay güzel, evet Aslan Burcu'nda enerjik, cesaret dolu bir yeni ay ama yeni bir şeylere başlamak için uygun mu? Bence değil. O yüzden buna dikkat etmekte birazcık fayda var. Şimdi ben Sabian sembollerini de çok seviyorum biliyorsunuz. O yüzden bir gelin bakalım bu yeni ayın Sabian sembolü bize neler söylüyor. Sabian sembolleri de her burcun derecesine aslında atfedilmiş olan özel sembolleri barındırıyor ve bu semboller bize derin ve anlamlı mesajlar veriyor. Bu yeni ayın Sabian sembolü ise şu: küçük kır evindeki verandasında sallanan sandalyede oturan yaşlı bir deniz kaptanı. Şimdi gelin bu sembolün anlamı neymiş buna bakalım. Bu sembol aslında hayatımızda sessiz ve geçmiş deneyimlere geri dönme ihtiyacını simgeliyor. Yani sessiz kalmayı, daha geçmiş dönemlere gör- dönmeyi, özellikle geçmişte yaşadığımız zor ve yorucu zamanları hatırlamak ve bunlardan ders çıkarmak için güzel bir dönem olduğundan bahsediyor. Ve bu sembol hayatımızın genel resmini gözden geçirmek için biraz yalnız kalmamız gerektiğini hatırlatıyor. Geçmişteki anıları, deneyimleri yeniden değerlendirerek neler öğrendiğimizi, böyle nasıl daha güçlü bir hale geldiğimizi görebilmemizi sağlayacak bir sembol olduğunu gösteriyor. Bu süreçte belki anı defterini karıştırmak, eski fotoğraflara bakmak, hatıralarınızı yazmak size iyi gelebilir.
Dediğim gibi zaten Merkür'ün de getirdiği etkiyle bunları yaşayacak olabiliriz. Geçmişi değerlendirmek için bir süreç olacağını gösteriyor. Yaşlı deniz kaptanı sembolü böyle hayatın fırtınalarını sakin ve güvenle atlattığımızı ve bu süreçte artık bilgelik kazandığımızı hatırlatıyor bize. Evet, hayatımızda bazı zorluklar olabilir ve bu zorlukları aşarken kazandığımız bir bilgelik de var. Ve gelecekteki hedeflerimizi daha bir net bir şekilde odaklanmak için de yardımcı olacak bir süreç olacak. O yüzden bu dönemde içsel böyle sükunetimizi bulmak, kendimizi yeniden şarj etmek için zaman ayırmamız gerektiğini söylüyor. Fakat bu sembolde dikkat etmeniz gereken önem, en önemli konu şu olacak. Geçmişe fazla takılıp anılar içinde kaybolmak, mevcut fırsatları kaçırmak, hareketsiz kalmak gibi durumlar söz konusu olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Dediğim gibi Merkür durağan durumda. Bu yeni ay evet yeni şeylerle alakalı yeni başlangıçlara uygun değil. Fakat bir şeylere geçmişe takılıp kalmak da bize iyi gelecek bir şey değil. O nedenle dengeyi bulmak önemli olacak. Geçmişi değerlendirirken bugünü ve geleceği de göz ardı etmeden değerlendirmemiz gerekiyor. Aslında çok güzel bir sembol. Bu yeni ayın, bu, bu anın gökyüzüne çok uygun. Ve bu aslında bize şunu söylüyor bu yeni ay. Evet, yeni şeylere başlamak için uygun olmayabilir ama sen zaten çok fazla şey yaptın. Geçmişte yaptığın bazı hayatın zorlukları var, atlattın bunları. Yaşadığın bazı durumlar var, bunlar geçti. Şimdi bir git bunlara bir göz at ama burada göz atarken bunlara çok takılı kalma. Kurban psikolojisine girme. Bunlara böyle rahat, keyifli bir şekilde böyle bilgelikle bir göz at, neler yaptığına bak ve oradan alabileceğin her şeyi al ve geleceğe doğru adım atarken bunları kullan. Bunlar senin bilgi torban olsun. Bunları al ve kullan diyor bize gökyüzü. O yüzden hani yeni bir şey yapmaktan ziyade kendi var olan becerilerinizi, bilgilerinizi kabul edip bunları geleceğe dair adım atabilmek için, kullanmak için, bilgelik kazanmak için aslında içsel huzuru bulmak için bu yeni ayı kullanabilirsiniz. Ve bunları yaparken de gökyüzünde Mars ve Jüpiter de yeni ayı aslında destekliyor. Yani hem cesaret hem şans. Yani Mars neydi? Cesaret. E, Jüpiter de şans. Hani bolluk bereket diyorduk ya. Cesaret ve şans aslında yanınızda olacak. O yüzden kötü bir yeni ay değil. Jüpiter genişleme ve şans enerjisi. Mars da aksiyon ve cesaretle alakalı olduğu için bu iki güçlü gezegenin yeni aya yaptığı böyle olumlu açılarla beraber bize ekstra cesaret ve ekstra şans enerjisi de geliyor zaten. Mars'ın etkisiyle beraber kendimizi çok daha enerjik, çok daha motive hissettiğimiz bir sürece giriş yapacağız. O yüzden böyle fiziksel aktiviteler, işte yeni projelere başlamaya hazırlık aşaması gibi düşünebilirsiniz. Jüpiter'in desteğiyle beraber de Bu adımlarımızı çok daha geniş bir etkiyle atma potansiyelimiz olacak. Bu yeni fırsatları yani kendimizi değerlendirirken belki de çok bambaşka açılımlar yaşayacağız. O yüzden kendi içinize bakmaktan ve kalbinizin sesini dinlemekten çekinmeyin. Bu alanlarda cesur olun lütfen. Gökyüzünde sadece hani Jüpiter aynı zamanda Satürn'le de bir kare açı yaptığı için bu açı böyle bizi birazcık daha e, disiplinli olmaya, biraz daha sabırlı olmaya zorlayacak. Ama bu attığımız adımların da sağlam temellere oturduğunu göreceğiz belki de bununla beraber. O yüzden aslında siz planınızı yapın, stratejinizi belirleyin ve sabırlı olup bekleyin. Burada belki de sizi en zorlayacak konu bu yaptığınız, planladığınız, harekete geçmek istediğiniz konular için adım atmayı beklerken bu sabırlı olmakta birazcık aceleci davranmanız olabilir. Burada sabırlı olmaya davet ediyor birazcık gökyüzü bizi. O yüzden sabırla doğru anı, doğru zamanı beklemeniz iyi olur. dört Ağustos'taki Aslan Burcu'ndaki yeni ay cesaret, yaratıcılık, böyle kendine güven temalarıyla kendine bak, kendi içine dön, neler yapabileceğine bir göz at, kendine güvenmenin getirdiği durumu aslında kendi geçmiş deneyimlere bakarak yarat. Etrafındaki herhangi bir şey değil, kendi geçmiş deneyimlerine bakarak yarat diyor bu gökyüzü bize. Yeni şeylere başlamak için çok uygun bir gün değil. O yüzden bu yeni ayda yeni ay ritüeli yapmamanızı tavsiye ediyorum. Lütfen de bu yeni ayda herhangi bir ritüel yapmayın. Eğer bir ritüel yapacaksanız da sadece şunu yapabilirsiniz. Hatta isterseniz bu videoyu böyle kapatalım. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu tamamıyla benim uydurduğum bir ritüeldir. Aynaya bakma ritüeli. Şimdi bunun anlamı ne? Aynaya bakma ritüeli içsel gücünüzü keşfetmekle alakalı. Kendi bilgeliğinizi ve cesaretinizi keşfetmekle alakalı. Öncelikle rahat bir ortam yaratın kendinize ve kendinizi rahat, huzurlu hissedeceğiniz bir an seçin. Ve burada aslında bir ayna bulun ve bu aynanın karşısına geçerek derin derin nefesler alın ve kendinize birazcık böyle birkaç dakika boyunca rahatlamaya izin verin. Ve aynada kendi gözlerinizin içine bakarak kendinize derin bir bağlantı kurmaya çalışın. Ve kendinize şu sözleri aslında inanarak ve yüksek sesle tekrar edin. Çünkü bu yeni ay dediğim gibi yeni ritüellere uygun olmasa da kendi içsel gücümüzü keşfetmeye çok uygun. O yüzden aynaya bakarak şimdi benimle beraber dilerseniz bu sözleri tekrar edin. Evet, şimdi başlayalım. Ben güçlüyüm ve hayatın fırtınalarını aşacak cesarete sahibim. Geçmişteki deneyimlerim bana bilgelik ve güç kazandırdı. İçimdeki ışık yolumu aydınlatıyor, beni başarıya götürüyor.
Kendi potansiyelime inanıyor ve güveniyorum. Kendime güveniyorum. Kendi içsel bilgeliğim ve cesaretimle her zorluğun üstesinden gelirim. Ben sevgi ve ışık dolu bir varlığım ve bu enerjiyi dünyaya yaymaya hazırım. Derin bir nefes alın ve son olarak kendinize, evrene, etrafınızda kim varsa, kime diliyorsanız bunlara teşekkür edin. Ve bu ayna ritüelini tamamladığınızda içinizdeki güç ve cesaretle beraber bir şeylere hazır olmaya, adım atmaya çalışın. Dediğim gibi bu yeni ayda ritüelsiz kalmayalım diye ve bence aslında etkili olduğu için şu an sizlerle paylaşmak istediğim bir ritüel. Bu yeni ayda yeni başlangıçlar yapmaktan ziyade içsel gücünüzü keşfetmek, kendi bilgelik ve cesaretinize güvenmek çok daha faydalı olacak. Aslan Burcu'nun güçlü enerjisini kullanarak kendinize ilham verici sözler söyleyin. Aslan Burcu'nun enerjisi aslında birilerinden övgü almaktır. Siz bu övgüyü kendinize verin ve kendi içsel ışığınızı yeniden keşfedip yeniden yakın. Bu sizi eminim ki çok daha güçlü, çok daha kararlı hissettirecek. Bundan sonraki gelecekte atacağınız her adımı daha da sağlamlaştırmanıza yardımcı olacak. Hepinize huzur ve güç dolu bir yeni ay diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yarın bu arada haftalık videoları paylaşacağım. Hangi burç hangi alanlarda, hangi konularda etkileniyor bunu anlatacağım. O yüzden haftalık burç videolarını da izlemeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Sevgiler.